Merkezi yağlama sistemlerinde gres distribütörlerinin çalışma prensiplerini göreceğiz. 4 yollu gres distribütörünün bir ve ikinci yola gres basma şeklini görmekteyiz. Distribütörün çıkışlarından alınan yağ miktarları bu şekildedir. Bildiğiniz gibi bu taraf çiftli taraf, gördüğünüz gibi iki çıkış yaptık. Bu tarafta 4 tane çıkış, 1, 2, 3 ve 4. çıkışlar. Buradaki çıkışlardaki farkı görüyorsunuz. Her iki taraftan da gördüğünüz gibi eşit miktarda yağ çıktı. 4 çıkışı ikiye böldük. Aynı sonucu almış bulunuyoruz. Görmüş olduğunuz distribütörün iç yapısı tek iğneli distribütör. Pembe renkli birinci yoldan basınçlı şekilde giren gresimiz yeşil renkteki olan bölgeden birinci yola çıkış yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı olan yerde ikinci yol, şu an orası kapalı. Burası da gördüğünüz gibi yine pembe renkli ikinci yoldan basınçlı şekilde giren distribütör yeşil renkli ikinci yoldan çıkış yapıyor. Gördüğünüz gibi sarı olan birinci yolda kapalı pozisyonda. Çalışma prensibi bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci yoldan basınçlı bir distribütör geliyor. İğneyi aşağı indiriyor. Yeşil renkli birinci yoldan gördüğünüz gibi supulun ara boşluktan çıkıp birinci yolu yağlıyor arkadaşlar otomatik sistemle. Burası dolduktan sonra hat sonunu gres gördükten sonra tekrar ikinci yola basıyor. İkinci yola basınca supulu yukarı kaldırıyor. Yeşil renkli yerden ikinci yola gres gitmiş oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sarı olan yerde kapalı olmuş oluyor arkadaşlar. Distribütör çeşitlerimiz tekli, ikili, üçlü, dörtlü, altılı sayısı çok arkadaşlar. Bağlayabildiğiniz kadar distribütör bağlayabilirsiniz. Sisteminize uygun distribütörü kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi distribütör üzerinde gresin giriş çıkış yerlerini göstereceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi distribütörün bir ve ikinci yolu buralar arkadaşlar. Buradan giriş yapıyorlar. Burada görmüş olduğunuz iğne de yukarı aşağı hareket ediyor. Aynı zamanda bunun üst kısmında ayar yeri var. İstediğiniz oranda gres miktarını ayarlayabiliyorsunuz. Giriş ve bir ve ikinci yol çıkışları burası arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bunu devam ettirip ilave distribütör bağlayabiliyorsunuz ya da hattı devam ettirebiliyorsunuz otomatik sistemlerde. Şu kısımdan ayar yapabiliyorsunuz. Yağlayacağınız gres miktarını buradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu civatayı sıkıp supulun hareket alanını ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz distribütör tek iğneli distribütör arkadaşlar. Bu distribütörle sadece iki tane yatak yağlayabilirsiniz. İki tane çıkışı var. Birinci yol ve ikinci yol arkadaşlar. İlave yağlamak istediğiniz yer olduğu zaman ilave distribütör bağlamak durumundasınız arkadaşlar. Yağlayacağınız yerin sayısına göre çıkışlı distribütörden kullanmak gerekiyor arkadaşlar. Yağlanacak bölgeye gidecek yağ miktarını distribütör üzerindeki ayar noktalarından az ya da çok miktar şeklini ayarlayabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi supul ayar somununun kontra somununu açıyoruz. Mütakiben alttaki ayar somununu ayarlayacağımız noktaya getirip tekrar kontra somununu sıkıp sabitliyoruz. İstediğimiz gres yolunun tamamen açıp tamamen kapatabiliriz. Ayarlamış olduğumuz ikinci yolu tekrar eski haline maksimum düzeyde açıyoruz. Görmüş olduğunuz adaptörü harici olarak distribütör üzerine montaj yapacağız. Dörtlü çıkıştan iki çıkış alacağız. Ama her çıkıştan iki çıkış, yani dört çıkışı ikiye bölmüş olarak alacağız. Gördüğünüz gibi bu çıkışlardan her birinden çarpı 2 olarak çıkış olacak. Yağ miktarını ikiye katlamış olacağız. Bağlantı nipellerimiz üzerinde yağ sızdırmaması için O-ring kullanacağız. Adaptör birleştirme noktasının sızdırmazlığını klingerik conta ile gidereceğiz. Adaptörümüzü distribütör üzerine montaj yapıyoruz. Distribütörün bir ve ikinci yol çıkış tarafını körlüyoruz. Distribütör çıkışı ikinci yolların nipellerinin bağlantısı yapılıyor. Bir ve ikinci yol gres giriş nipelleri bağlantısı yapılıyor. Distribütörün bir ve ikinci yollarından sistem yağlama şekli görmüş olduğunuz gibi bu şekilde olmaktadır.
Çalışma prensibi böyle. Merkezi yağlama sistemlerinde otomatik pompalarla hat sonu switchlerini kullanarak bu şekilde yağlama yapılıyor arkadaşlar. Bu ve benzeri videoların devamı için lütfen kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz. Çok teşekkür eder. İyi günler dileriz efendim.